Evet, daha yeni bir güne başlıyor. Aman Salih nerede? Salih burada olması lazım. Salih. Salih. Allah. Oradaki de ne? Salih. Salih kardeşim. Salih. Salih. O da ne? Ben Herobrine. Hemen gidin yoksa çok kötü şeyler olacak. Aman abi aman Salih. Allah Salih. Allah kahretsin. Beyaz gözlü biri burada. Herobrine. Allah. Aman tüylerim diken diken oluyor abi. Aman. Aman. Aman ne var orada? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah Allah. Bu da ne? Allah Allah, ne var orada öyle? Aa! Allah kahretsin. Salih. İşte Salih. Abi iyi misin abi? Salih. Abicim ben iyiyim de ama Herobrine arkanda. Allah. Daha demin arkandaydı. Şurada ne? Ha işte kardeşin size. İyi filmler. Ha yazmış Salih. Herobrine. Salih bekle kardeşim. Şu an elimde hiçbir şey yok, tamam mı? Tamam. Bu gizemi çözmem lazım. Hemen. Allah kahretsin. Herobrine. Herobrine neredesin, çık.
Ho ho ho. İşte sana kardeşin. Ne oldu? Şiştiniz mi? Buradan hemencecik gitmezsen kardeşini ölü bulursun, ölü. Ho ho ho. Herobrine lanetlendim ya.
Allah Salih. Salih seni kurtaracağım kanka. Salih Allah kahretsin abi. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Salih'i de aldı Herobrine. Allah. O da ne? Benim intikamımı almak istiyorsan kardeşinin yanına gel. Abi şuradaki de ne?
Salih'in öcünü alacağım ondan.
Oh ha ha. Öcümü almak istiyorsan Salih'in yanına gel. Oh ho ho.
Allah kahretsin, kahretsin Salih, bir şey yapma. Salih, Salih, Allah kahretsin.
Ho ho ho.
Allah. Abi. Tüylerim diken diken oldu. Ben bu lanetten bıktım artık. Herobrine, Herobrine, Herobrine. Kahrolsun, kahr. Allah kahretsin abi. Böyle bir şey mi olacaktı? Allah. Allah kahretsin Salih. Salih de öldü abi ya. Dur bir ben bir hemen şey alayım. Diamond. Salih. Allah. Abi ha ha ha. Bir gün hepinizi öldüreceğim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Burada kafalar var. Abi. Herobrine laneti iyice lanetleşmeye başladı. Kahretsin, kahr. Kahrolsun. Kahrolsun bu hayat. Herobrine neredesin? Şu an tüylerim bitti diken diken abi. Şu an tüylerim diken diken.
Allah kahretsin ya abi ya. Allah. Allah. O da ne? Ha ha ha. Al sana kardeşimi. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gitti. Allah, yanacağım ben de yanacağım. Salih. Salih. Allah. Salih. Herobrine. Seni ben bir gün bulacağım ve öldüreceğim. Herobrine.
Ho ho ho. Al sana kardeşin. Kahretsin seni, kahretsin. Kahrolsun bu hayat. Sizin için bu kadar uğraştık. Bir abone olmayı unutmazsınız herhalde. Arkadaşlar evet. Salih öldü. Evet, Salih öldü. Artık sırada Muhammed Ali ile ben varım Herobrine'ın karşısında. İnşallah biz kendimizi öldürmeyeceğiz ve Salih intikamını da alacağız.